Herkese merhaba. Uzunca bir süredir YouTube kanalımıza bir yayın yapamıyorduk. Tabii bu Covid-19, özellikle bu koronavirüs pandemisi nedeniyle birçok insan çok güzel yayınlar gerçekleştiriyor. Ben de açıkçası bu kadar içeriğin üretildiği yerde bu içerikleri tüketmekle meşgulüm. Çok kıymetli hocalarımız, değerli düşünür arkadaşlar. Bugün geçmişte YouTube'a bir şey yapmazlarken bugün YouTube içerisinde birçok kaliteli yayını gerçekleştirmeye başladılar. Ben de açıkçası bu durumdan çok memnunum. YouTube'a tabii 2-3 yıl oldu biz başlayalı ama ben ara ara gelip giden biriyim. Beni de biraz biliyorsunuz. Biraz iş yoğunluğumdan kaynaklı, biraz üretmek için de tüketmek gerektiğini düşünen bir kişi olarak bugün karşınızdayım. Tabii bir 6 belki 6-7 aydır falan bir video koymuyorum ama bu krizle birlikte sizlere bir şeyler çekmem gerektiğini de düşündüğüm için sizlere güzel bir video serisi hazırlamaya karar verdim. Bu video serimizin konusu kriz yönetimi olacak. Krizleri konuşmak istiyorum sizlerle. Çünkü biz Türkiye'de birçok krizle karşılaşan bir milletiz. Yani gerçekten düşündüğünüzde şöyle bir geçmişe bakın. Özellikle son 30 yıl içerisinde ülke olarak birçok alanda, birçok farklı konuda, siyasi, ekonomik birçok alanda krizlerle karşı karşıya olduğumuz ortada. İyi haber, bu krizler bitmiyor. Kötü haber, bu krizler bitmiyor. Dolayısıyla bizlerin bu kriz yönetimlerine hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bugün Covid-19'da değişik bir kriz alanı, yani doğal bir kriz alanı, bir deprem gibi bir kriz alanı, yangın gibi bir kriz alanı ve dolayısıyla bu doğal krizlerle mücadele etmek de gerçekten kolay olmuyor. Devletlerin bile bugün çok güçlü olduğunu düşündüğünüz devletlerin bile bu virüsle mücadele ederkenki kriz yönetimlerinin ne kadar sıkıntılı olduğunu, bazılarının ne kadar başarısız olduğunu ve bazılarının da ne kadar başarılı olduğunu gördüğünüzü düşünüyorum. Ama şöyle bir durum var. Bu krizler sadece kendi alanlarıyla ilgili kısımlarıyla ne yazık ki kalmıyorlar. Yani bir kriz bir alanda gerçekleştiği zaman ne yapıyor? En zayıf olan noktadan diğer alanlarla ilgili, diğer sektörlerle ilgili, bağlantılı işlerle ilgili makro düzeyde bir etki yaratıyor. Bu dünyanın en büyük depremlerini düşünün mesela bir dönem Venezuela'da olan bir deprem 9 üzeri olduğunu hatırlıyorum. 9 üzeri bir depremde çok ilginçtir. Çok büyük bir deprem, evet, her yer yıkılmış, çok kötü bir durum. Tsunami gerçekleşiyor ama daha korkuncunu söyleyeyim size. Tsunami ile oluşan dalgalar Venezuela'yı vurduktan sonra o hızla geri giderek Japonya kıyılarını da vuruyor. Yani birbirinden o kadar uzakta olan coğrafi yerler ki bunlar. Düşünün, onlar böyle belli bir zaman sonra tekrar geri gidiyorlar.
ve Japonya'ya kadar zarar veriyorlar o depremden sonra. Birbirleriyle hiç alakası olmayan bir yer gibi görünüyor ama o işler öyle değil. Covid-19'da da böyle oldu. Çin'de gerçekleşti ama bugün belki sizin maddi manevi hayatınıza etki etti. Dolayısıyla krizler hayatımızın her alanında. Şimdi kriz ne arkadaşlar? Ben kriz yönetimi derslerinde krizin tanımını vererek başlıyorum genelde. Tanım niye verilir? Bir şeyi tanımlamak, onun haddini ve hududunu belirlemek, onun üzerine çalışma yaparken işleri daha da kolaylaştırır. Yani biz bu tanımları bilim adına gerçekleştirirken, bilimsel açıdan olaylara bakarken önce bir had, hudut belirlemeyi tercih ederiz ki, çünkü sosyal bilimlerde pozitif bilimler gibi işleri gerçekleştiremiyorsunuz. Yani 2 artı 2 4 etmiyor. Burada bir kriz gerçekleştiği zaman birini çok etkiliyor, birini az etkiliyor. Dolayısıyla bir çerçeve çizmeniz gerekiyor. O yüzden bir tanımla başlayalım. Şimdi krizler acilen ele alınması gereken, önemli bir değişikliğe neden olan, hızlı ya da yavaş gelişebilen bir değişikliktir diyoruz. Güzel bir tanım. Bir değişikliktir derken kriz iyi bir şeydir demiyoruz aslında. Kriz kötü bir şeydir de demiyoruz. Yani tanımda pozitif veya negatif bir şey yok. Genelde krizin algısı negatiftir. Ama tanım gereği herhangi bir pozitiflik veya herhangi bir negatifliği de aslında içerisinde barındırmıyor. Yani bizim hududumuz krizle ilgili bir iyi taraf, bir kötü taraf, bir fırsatçılık vesaire değil. Hani hep anlatıyorlar ya işte Çince'de kriz hem fırsat demek falan gibi. Böyle bir şeyi değil aslında bu. Bu bir değişiklik. Yani eskiden bir şeyler vardı ve şu anda o şeyler yok. Şimdi Cumhurbaşkanımız mesela dün bir açıklama yaptı. Dedi ki yeni normale hazırlanmalıyız. İşte ne var? Kriz oldu ve yeni bir normal. Normal ama yeni bir normal. Yani bir değişiklik olacak. Bu değişiklikten bazılarımız çok iyi etkilenirken bazılarımız çok kötü etkilenebiliyorlar. Bunu görebiliyoruz. Bazılarımızın şirketi gelişirken, onlar için bazı fırsatlar oluşurken bazılarımızın şirketleri ne yazık ki sistemden siliniyor, yani batıyor. Şimdi dolayısıyla hepimizin hayatında bir krizle birlikte, bu kriz üzerinden ben özellikle bu videoyu hazırlamayı istedim. Bu kriz üzerinden bunları değerlendireceğiz. Tabii kriz şu anda sıcak dönemdeyiz. Yani krizlerin bir soğuma döneminde krizleri analiz etmek daha kolaydır. Ama biz şu anda bence sıcak dönemin içerisinde olsak bile bu sıcak dönemin sonuna doğru yaklaştığımızı ben değerlendiriyorum. İkinci dalga olabilir, virüs çeşitliliğini değiştirebilir vesaire, bunlar gerçekleşebilir ama biz bu videolarımızı hazırlayarak belki o dönemlere hazırlık yapabiliriz. Belki o açıdan da faydalı olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Şimdi kriz acilen ele alınması gereken dedik. Acilen ele alınması gereken cümlesi çok anlamlı. Türkiye Cumhuriyeti'nin zaten bu Covid-19'a gösterdiği tepki aslında iyi bir kriz yönetimi yapıldığını gösteriyor. Belki aranızdan bunu eleştirenler olabilir, bunun böyle olmadığını düşünenler olabilir ama bir şeyi siz acilen ele alıyorsanız kriz yönetiminin aslında belirli başlı bakış açısını doğru algılamışsınız demektir. Yani kriz tanımı ve hududu gereği acilen ele alınması gereken bir durumdur. Krizler hızlı ya da yavaş gelişebilen dedik tanımımızda. Hızlı ya da yavaş gelişebilir. Covid-19 bence hızlı gelişen bir krizdir ama bir taraftan da yavaş gelişen de bir krizdir. Yani Çin'deki bu krizin ne olduğunu açıkçası aslında görüyorduk. Kendi ülkelerimiz açısından, kendi hudutlarımız açısından değerlendirildiğimizde bir anda hızlı bulaş yapması sayesinde hayatımızda hızlı gelişiyor gibi öngörülebilir. Ama aslında bakıldığında buradaki bu koronavirüsün bu modelinin Covid-19 cinsinin aslında çok da yavaş geliştiğini ben açıkçası söyleyebilirim. Çünkü bu Kasım ayında, Aralık ayında Çin'de hareketlendiği dönemde aslında yabancı basını iyi takip eden, dünyayı iyi takip eden kişilerin bunlarla ilgili önlemleri ben aldıklarını görüyorum. Ben özellikle kendi ticari yaşamla ilgili önlemlerimi ta Aralık ayında aldığımı söyleyebilirim ve bunlarla ilgili yaptığım bazı hamlelerin de çok doğru çıktığını da söyleyebilirim. Ama onun dışında sağlıkla ilgili kısımlarda zaten yapabileceğimiz kısımlar belirli. Evde kalacaksınız, işte temel hijyen kurallarına uyacaksınız. Bunlardan bahsetmiyorum. Tamamen ticari ve siyasi, işte devlet yönetimi açısından veya iş yönetimi açısından kısımlardan bahsediyorum. Kriz yönetimi aşamasında buradan ele aldığımı söyleyebilirim. Tabii ki bu hızlı ya da yavaş gelişen değişikliklere karşı bizim de verdiğimiz çeşitli tepkiler oluyor. Ama bunları daha iyi anlamak için kriz alanlarını çok iyi biliyor olmamız gerekiyor. Yani kriz alanlarının neler olduğunu biliyor olmamız gerekiyor. Sonuçta bu bir ders podcast'i de olduğu için, yani ben bunu kriz yönetimi derslerinde anlattığım için size kriz tanımından sonraki kısımda da kriz alanları bölümlerinden bahsetmek istiyorum. O bölümde nelerden bahsedeceğiz size? Şöyle notlarımdan da faydalanırsam. Bir kere kriz alanlarının birincisinin doğal afetler olduğunu, zaten Covid-19'un da bir doğal afet olduğunu açıkçası söyledik. Şirkete bağlı olayların kriz alanı oluşturabileceğinden sizlere bahsedeceğiz bu bölümde. Teknolojik arızaların olduğunu yine bir şekilde bahsedeceğiz. Ekonomik ve piyasa krizlerini, yani ekonomik krizlerinde birer kriz alanı olduğunu ve yine hayatımızdaki kişilerle ilgili olaylarında birer kriz alanı olarak karşımıza çıkabileceğini sizlerle diğer bölümde konuşmak istiyorum. Kriz alanlarıyla birlikte devam edeceğiz. Sonrasında Arkadaşlar, kriz yönetiminin nasıl yapıldığı ile ilgili kriz yönetimi aşamalarımız var. 6 tane gerçekten çok başarılı aşamamız var. Biraz bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Kriz yönetimi aşamalarından ve bu kriz yönetimi aşamalarından kriz öncesi dönemde neler yapılması gerektiği, krizlere nasıl hazırlanılması gerektiği, aynı şekilde krizin nasıl saptanacağı, bu bir kriz mi değil mi, bunların nasıl gerçekleşeceği ile ilgili kısmı size anlatmak istiyorum. Sonrasında krizi kontrol altına alma aşaması, yani kriz çıktıktan sonra bunu bizler nasıl kontrol altına alacağız? Bu kontrol altına alma aşamasında neler yapacağız? Bunlardan bahsedeceğim ve kontrol altına aldıktan sonraki aşamamızda da krizi çözme aşamasını geçeceğiz. Krizler çözerken nasıl davranılır, nasıl hareket edilir? Bunlara bakacağız aynı şekilde. Ve son olarak da kriz yönetiminin en önemli aşaması olarak krizlerin değerlendirilmesi. Yani artık krizler bittikten sonra diğer krizlerle ilgili elimizde oluşacak doneler ve bir sonraki kriz için bize fayda sağlayabilecek olan değerlendirmelerle ilgili kısmı anlatmak istiyorum. Bu aşamaları kaç video olur onu ben şimdiden kestiremiyorum. Bir şey söylemek istemiyorum. Ama bu aşamaları tek tek en azından anlatmak istiyorum. Çünkü bu dönemde bir kriz yönetimi sergileniyor. Bunlardan bahsedelim ki siz de bu kriz yönetimiyle ilgili aşamalar nasıl gidiyor, doğru mu, değil mi, literatüre uygun, bilime uygun olarak hareket ediliyor mu? En azından bir fikir sahibi olalım ve ona göre yorum yapabilelim, yorum yapacaksak da. Şimdilik bu videomuz bu kadar. Sonraki artık videolarımızda görüşmek üzere. YouTube'a dönüşümüzü de kutlamış olalım yeni sezonda böyle bir konuyla. Bunu da en azından böyle bir konuyla dönmüş olmak da biraz üzücü olsa da bir anlamda da kriz yönetimi hiç bitmeyeceği için, krizler hayatımızda hiç bitmeyeceği için de faydalı olacağını düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın.